Suretperestlik ve hayalperestlik meselesi Risale-i Nur'da çok fazla ele alınmış unsurlardan ikisidir esasında. Yine Muhakemat Unsurul Belagat ikinci makalede de o tembih bölümünde anlatıldığı gibi esasında yine Hüseyin abinin belirttiği gibi yani mevhumu muhalifiyle bir kurala ve kaideye bağlandığı zaman çok iyi işlevleri olan ama arada kalmış iki şeydir, terimdir diyebilirim, iki kavramdır diyebiliriz. Burada lafızperestlik nasıl bir hastalıktır, öyle de suretperestlik, üslupperestlik, teşbihperestlik, hayalperestlik, kafiyeperestlik. Şimdi fiil cümle ileride ifrat ile diyor Üstad Hazretleri. Özellikle ifrat ile vurgusu benim dikkatimi çekti her zaman. Tam bir hastalık ve manayı kendine feda edecek derecede bir maraz olacaktır. Şimdi burada suretperestlik ve hayalperestliğin esasında olumlu şekilde nasıl konuşlandırılabileceğini de Üstad Hazretleri vurguluyor. Suretperestlik, sureti manaya haşmet vermeli fakat mealin iznini almak şartıyla diye bir kayıt koyarak izin esasında verilmiş oluyor. Sureti manaya haşmet vermeli. Evet, bir görkem, bir şey olmalı, bir haşmetli bir anlatı olmalı ortada. Fakat muhakkak meal, yani anlamı aşacak, farklı anlamlara, aslında o anlamın ifade etmediği başka şeylere sürüklemeyecek tarzda bir görkem ve haşmet o söze ya da o resme ya da o anlatıya muhakkak izin verilebilir. Bir de hayalperestlik evet bir hastalıktır fakat bunun da bir kaydı şartı var. Hastalık olmaması için hayale cevelan ve şaşa vermeli fakat hakikati incitmemek ve ağır gelmemek, yani anlaşılmayı mümkün kılmaktır esas ve hakikate, yani yalana ya da cerbezeye değil, hakikate misal olmak ve hakikatten istimdad etmek şartıyla gerektir. Şimdi başka yerlerde bu suretperestlik başka Manalarda esasında ele alınıyor Risale-i Nur'da. Mesela aile hayatı kadın erkek mabeyinde mütekabil hürmet ve muhabbetle devam eder. Halbuki açıklık, saçıklık, samimi hürmet ve muhabbeti izale edip aile hayatını zehirlemiştir diyor Üstad. Hususan suretperestlik ahlakı fena halde sarstığı ve sukutu ruha sebebiyet verdiği şununla anlaşılır. Öyle bir duruma gelmiş ki suretperestlik, nasıl ki merhume ve rahmete muhtaç bir güzel kadın cenazesine nazarı şehvet ve hevesle bakmak ne kadar ahlakı tahrip eder, öyle de ölmüş kadınların suretlerine veya sağ kadınların küçük cenazeleri hükmünde olan suretlerine hevesperverane bakmak derinden derine hissiyat-ı ulviye-i insaniyeyi sarsar, tahrip eder. Yine suretperestliğin esas nereden geldiğini de vurgulayan başka bir metinde sanemperestliği şiddetle kuran men ettiği gibi sanemperestliğin bir nevi taklidi olan suretperestliği de men eder. Medeniyet ise, mevcut medeniyet ise suretleri kendi mehasininden, suretleri kendi güzelliklerinden, güzel sanatlardan sayıp Kur'an'a muaraza etmek istemiş. Halbuki gölgeli gölgesiz suretler ya bir zulmü mütehaccir veya bir riyayı mütecessit veya bir hevesi mütecessimdir ki beşeri zulme, riyaya, hevaya, hevesi kamçılayıp teşvik eder. Evet, sanat öyle bir şey için kullanılmaya başlamış ki mesela esasında zalim, cebbar olan insanların işte oradaki heykelleri onlara bir suretperest yaklaşımla onlara bir güç, kuvvet veriyor ve onların zulümlerini, zalimliklerini gizliyor. İşte başka yerde yapılan resimler, çekilen fotoğraflar, selfiler mesela bir çeşit insanın riyakarca davranmasına yol açıyor. İşte normalde hüzünlü bir durumdayken fotoğraf çektirirken farklı bir şekilde bürünüyor. Ya da televizyona çıktığında farklı şekilde davranmaya, farklı şekilde söylemeye başlıyor, konuşmaya başlıyor. Ya da işte çeşitli sinema filmleri, işte çeşitli fotoğraflar, gazeteler, yayınlar hep insanın heva tarafına hitap etmeye başlıyor. Bu da suretperestliğin esasında başkaca yönleri. Bir de hayalperestlik var tabii ki. Yani tabii ki suretperestlik meselesi çok fazla Risale-i Nur'da geçiyor demiştik. Aynen onun gibi hayalperestlik de Risale-i Nur'da pek çok ele alınmış meselelerden birisi. Şimdi hayal nedir diyecek olursak zihinde beliren ya da tasarlanan, canlandırılan, işte gerçekleşmesi özlenen şeye biz hayal diyoruz. Düşe, imgeye, hülyaya hayal diyoruz.
Peki hayalperest kim? Hayalperest de sürekli hayal kuran, hep hayal peşinde koşan, düşçü, hayalperver olan kişilere diyoruz. Zengin bir hayal gücü olan ve bu hayal gücünü kullanarak kendini mutlu eden kişiler hayalperest kimse olarak tarif ediliyor. Hayalleriyle normal hayattan kendilerini alıp başka boyuta geçen insanlara hayalperest diyoruz. Şimdi hayal meselesi esasında ve hayal yapma, gerçekleştirme meselesi insanın inovatif yönünü geliştirmesine yarıyor. İnsanı gerçeklikten uzaklaştırmaya, hayale saplanmaya, kurmaca dünyada yaşamayı tercihe vardığında ise artık hayalleri böyle kontrolden çıkıyor demektir. Bu duruma psikolojide maladaptif daydreaming deniyor. Yani hayali gerçek deniyor. Bu durumda olanlar işte kurdukları hayallerin gerçek olmadıklarının farkındalar. Ancak farkında olmadıkları ve olmamaya başladıkları an artık şizofreni denilen başka da daha derin bir hastalık başlamış demektir. İslam'da çok çeşitli şekillerde hayalden, fonksiyonlarından ve hayalperestlik çeşitlerinden bahsedilmiş demiştik. Mesela 12. mukaddemede hayalperestlerin ve mübalağacıların durumu şöyle tasvir ediliyor. Hem de ihtilalatı tevlid eden, ihtilafatı ika eden, hurafatı icat eden, mübalağatı intac eden esbabın birisi ve belki en birincisi hilkatte olan hüsün ve azamet ve ulviyete ademi kanaat. Yani yaratılışta olan o güzelliğe, o azamete, o yüceliğe, o ulviyete, o derinliğe kanaat duymamak. Bütün bu insan hayatındaki ve ruhundaki işte devrimlere, depremlere ve çapraşık durumlara sebebiyet veren bu ademi kanaat. Haşa zevk-i fasidesiyle istihfaf-ı nizam etmektir. Yani alemin kuruluşunu küçümsemektir kendi küçük, fasit, bozuk zevkiyle. Halbuki akıl ve hikmet nazarlarında her biri kudretin en bahir mucizelerinde olan hakaik alemde ve olan hüsnü intizam ve kemal ve ulviyet o derece desti hikmetle nakşolmuş ki bütün hayalperestlerin ve mübalağacıların hülyalarından geçmiş olan harikulade hüsün ve kemale nispet olunsa o harikulade hayaller gayet adi ve o adatullah gayet harikulade bir hüsün ve haşmet gösterecektir. Şimdi burada bütün hayalperestlerin ve mübalağacıların hülyalarından geçmiş olan harikulade hüsün ve kemale nispetle o hayatın kendi içindeki nizamın kendi içindeki güzelliği elbette çok çok daha üstün gelecektir.
Mustafa Hocam.
Burada hayalperest olanlar
Mustafa Hocam duyabiliyor musun?
Hilkatte olan hüsn ve azamet ve ulviyete kanaat etmeyen, tabii abi.
Toparlayabilir miyiz?
Hilkatteki azamet ve hüsnü göremeyen, gerçeklikten kopmuş kişiler olarak bahsedilmektedir. Başka bir yerde de fani surete aşık olup adeta ona dalıp gitmiş bir kaybeden olmaya aday hayalperestlerden bahsediliyor. Yine başka bir yerde hayal kudretin aynalarından bir ayna olarak özellikle yaratılışın kendisi olan zamandan daha latif bir ayna olarak tarif ediliyor. Yine Bakara suresinin 5. ayetinin tesvir edildiği kısımda ise hayalin manayı tamamlayan, örnekleri çoğaltan, kısa olanı uzatıp tamama erdiren bir enstrüman gibi kullanılabildiği yine ifade ediliyor. Son olarak hayalin vesvesenin ortaya çıkışında bir rolü olduğu, bu rolün önemsenmemesi gerektiği belirtilmektedir.
Sorumuz surette ve hayali zihnin üst mertebeleri olan akıl ve izan boyutunda unsuru belagat çerçevesinde nasıl çıkabiliriz?
Şimdi tabii soru çok ciddi bir soru. Burada birkaç şey söylemekle yetinebilirim ancak. Üstad Hazretleri'nin sevdiğim güzel bir sözü var. Gaye-i hayal olmazsa eshan enelere döner diyor. Burada gaye-i hayal, hayal edilen bir amaç, hedef, gaye, onu kastediyor. Peki gayeyi hayali gerçekleştirmek için akıl, mantık bunlar ne yapılmalı? Elbette ki kullanılmalı. Bu unsurları kullanarak, yani çözümleme yaparak, başlangıçta çözümleme yaparak hayal edilen amaçların gerçekleştirilmeye başlaması esasında başlamış oluyor. Çözümlemenin sonucunda ikna olunan bir ruh vardır ve böylece izan gerçekleşmiş olur. Yani kişinin kendisinde gayi hayalini anlaması ve bu gayi hayal için neleri yapması gerektiğiyle ilgili çözümlemesini gerçekleştirmesiyle bir izan gerçekleşmiş oluyor. Yani içselleştirmek gerçekleşmiş oluyor bugünkü tabirle. Bir işi başarmanın temelini, işin yani mebadisi dediğimiz başlangıç unsurlarını düşünüp planlayıp hazırlığını yapıp Öyle o işe girişmek gerekmektedir. İzan olayı gerçekleştirdikten sonra artık olayın %50'sini başarmışız demektir. Bu konu hakkında ancak bunları bu kısa sürede bunları söyleyebilirim. Bir de izleyicilerimize bu suretperestlik meselesiyle ilgili başka bir kitap önermek isterim. Esasında zamanında okuduğum Fransız yazar Jean Baudrillard'ın Simülaklar ve Simülasyon kitabını tavsiye ederim. Bu zamanımızın, şu asrın nasıl suretperest bir asır olduğunu anlamaları, bir de hayalperest asır olduğunu anlamaları açısından önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Jean Baudrillard Körfez Savaşı'nda gazetecilik de yapmış. Canlı yayında Körfez Savaşı'nı sunmuş bir muhabir aynı zamanda. Fakat simülaklar ve simülasyon teorisiyle de tanınmış önemli bir şahsiyet. Burada simülak dediğimiz şey gerçeklik olarak algılanmak istenen bir görünüm. Gerçeklik olarak algılanmak isteyen görünüm. Yani çağımızda devamlı bize ekranlardan sunulan bir görüntü var, bir imaj var, bir sunum var ve bu sunumla bütün görüntü meselesi halledilmiş ve bize anlamamız gereken yön anlatılmış oluyor. Fakat bizim bu enformasyon iletişim çağında gerçekleri anlayabilmemiz, bu görüntülerin arkasına çıkıp gerçekliği kavrayabilmemiz çok ne yazık ki zor bir hal almış durumda. Dolayısıyla bu asırda, görüntü asrında, suretperestlik asrında manayı algılayabilmenin yollarını araştırmamız gerekiyor.